Hemen silahlarınızı yere bırakın. Devlet burada. Bu saatten sonra tek mermi yakan kendini yakar. Evladını yetim, karısını dul bırakmak istemeyen silahını bıraksın. Ben Hasan Bozkırlı. Son defa uyarıyorum.
Dayı! Eşkıyalar köyü bastı. Yanlarına mı kalsın?
Hadi koç yiğitler.
Bırak! Bırak, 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 bırak!
İndir, indir silahları, teslim ol. Elleri başın üzerine kaldır. Kaldır elleri başın üzerine, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Çök, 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 çök. Çök, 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 çök. Ben bedenimi ortaya koyuyorum. Cüreti olan bana sıksın. Kanımı ortaya koyuyorum. Artık bu kan dinsin.
Çekil önümüzden dayı. Kurbanın olam çekil önümüzden. Kanımız yerde, başımız eğik mi kalsın?
Bak Seyit, bu iş artık devletin elinde. Burada eğilen senin başın değil, namlunun ucu olacak. Biz hepimiz sırt sırta verip bu dağlarda şerefsizlerle savaşmadık mı? İndirin silahlarınızı. Daha fazla kan akıtmayın. Onlar şeytana uydular. Kandırmak şeytanın işi. Siz kanmayın. Siz hiç merak etmeyin. Cezalarını çekecekler. İçiniz rahat olsun Seyit. Hayırdır Kürşat?
Dayı bir gelmen lazım. Vaziyet kötü dayı.
Yunus Ağa.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah rahmet eylesin.
Niye Hasan abi? Niye yaptılar dedeme bunu?
O bu toprakların şimal yıldızıydı. Karanlıkta yolumuzu bulamayalım diye yaptılar. Yolumuzu şaşıralım diye yaptılar.